Amin.
Bugünkü hutbemizde bir karınca ile bir alim arasında geçen ibretlik hikayeyi anlatacağım arkadaşlar.
Amin hocam. Amin hocam.
Bir gün bir, bir gün bir sahabe Mısır'da çöllerde giderken bir karınca görüyor.
Buyurun hocam. Buyurun.
İlla ente melha diyor. Yani ey karınca, sen burada ne arıyorsun?
Hocam.
Karınca cevap veriyor. Diyor ki ben burada yemeğimi arıyorum diyor. Ve sahabe yeniden dönüyor karıncaya. Vel azil vetteka diyor. Yani diyor ki burada yemek ne arar? Cahil karınca diyor. Ve karınca o ibretlik sözü veriyor. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem. Evet sevgili arkadaşlar.
Amin hocam. Amin.
Amin hocam amin.
Sağ olun, sağ olun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karıncanın verdiği sahabeye ayar budur. Bugünkü cumamız mübarek olsun öncelikle.
Sağ olun hocam.
Bugünkü hutbemiz sona ermiştir. Hadi Allah'a emanet.